Hepinize merhabalar diyorum ve çok uzun bir süre video atmamamın sebebini söylemeyeceğim. Hem okullar vardı diyeceğim ama on beş tatile girdik zaten. Ondan dolayı bir şey vardı. Böyle böyle bir şey mi geldi? Bugün biliyorsunuz ki sevgililer. Arkada da görüldüğü üzere. Bugün sevgililer günü anlayacağını. Neyse. Çok konuşmadan oyuna başlayacağım diyeceğim de dur lan. Ben clear yapayım yaptım, clear yapayım yaptım, clear yapayım yaptım. Büyücü kulesi, büyücü kulesi, büyücü kulesi. Klik büyücü kulesi, klik büyücü k eee eee Arçemiyle bir baba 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 ben mut. O zaman başlıyorum ben Golden Kurabiye geldiğinde görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir şey geldi de böyle bu. Klik yani bas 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 bas. Acayip hızlı bas. Acayip hızlı. Oğlum Click Frenzy beklemiyordum la ben. Ama onlar demek ki altın kurabiye yerine geçiyor artık. Bence mükemmel bir histi. Ama neden bu kadar hızlı ilerledi demeyeceğim. Abi hani sen Click Frenzy çıktığında bir Legacy yapmıştın dediğinizi duyar gibiyim. Neden olduğunu hemen açıklayayım. Kısaca anlatmam gerekirse o aya hem Legacy bir trilyondu ve hem ekstra dokuz kat gelmişti. yedi kat demiyorum, dokuz kat diyorum. Her şey dokuz kat gelmişti. Bu kadar. Tekrar görüşürüz.
Minecraft'ta oynamış
Evet arkadaşlar, kadar video izliyorum ve bu ne? seksen milyarcık kurabiye. Kapu. Evet arkadaşlar, yani bir altın kurabiye, yani kalp. Yine yüz milyar kurabiye. Hadi ben kaç. Arkadaşlar şu an bir help diye bir şey geldi. Ve Frenzy. Oo. Bari Frenzy gelmiyordu ya diyeceğim de daha video on dakika. Neyse ben kaydı diyeceğim çünkü Frenzy çok uzun sürüyor. Bir kurabiye ve yedi milyar kurabiye mi? Evet, şu an geldi. Bam. Frenzy. Fortune diyor. Fortune ne lan? Bir bakayım. Bir, bir duydum. yetmiş yedi golden kurabiye tıklamak. Şu an şu geldi. Şunu da bastım. Heh. Aa, bas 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 bas. Şu an mükemmel bir şey geldi abi. Şu an çok iyi bir şey geldi bakın. O hani şey gördünüz ya, şu hamur açma şeysi. İşte o şey bize yedi kat mı ne tam göremedim. Ama bayağı bir şey sağlıyor. Ve şu an hemen portalı alıp tekrar tıklayacağım. Ve çok iyi şu an. Gerçekten bayağı iyi kurabiye kazandık zaten. Arkadaşlar az önce hani bizim şurada Santa var ya, işte onu geliştirdim. O hala vardı. Ne şunu bir yapalım. Bu ne? Grandma var. İki kat daha fazla var. Bu ne? Al git. Aa, bak bir tane daha kart çıktı. Neyse hadi ben gittim. Arkadaşlar kaydı açtık. Kaydı kapadıktan beş saniye sonra nasıl bu çıktı lan? Lucky geldi on beş milyon. Hadi ben gittim. Evet arkadaşlar şu an yani bir şey geldi. Bastım. Hoppa. Klik Frenzy. Yuhu. Neyse ben kapadım kaydı. Arkadaşlar yeni bir kalp geldi o zaman. <gasps> Oh my god. <laughs> Şaka. sekiz kat etkiliyor çünkü yüzde sekiz yüz yazıyordu. O kadar havalı olmasam da e abi neden şu anda az önceki gibi yirmi beş milyar gelmiyor saniyede dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü yedi kat gelmedi. Mantıklı değil mi? Neyse şu bitsin. Neden peki alşemi ile bağlıyorsun? Çünkü portal alıyorum. Aynı oyun gibi. Neyse kapadım hadi. Evet arkadaşlar yeni bir şeymiş. Toglak diyor. Frenzy geldi yani. Kötü yani. Yani. Bir kurabiye geldi. Tıkladım. Lan yine mi Frenzy yeter. E tamam yeni bir şey geldi. Bastım niye? Portal alabiliyorum sadece. Kurabiyeler bana bir şey anlatmıyor anlatıyor gibi. Neden yardım ediyor?
O ben bana yardım ediyor şu an. <laughs> Klik Frenzy geldi. Legacy'nin şeyi bitti. Uy, kafiye yap. Tamam geldi ve bam. Tamam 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 artık ben bile sıkalım yedi çarpıda. Geliyor. Arkadaşlar ben az önce kaydı açmayı unuttum. Az önce bir tane kurabiye geldi. Kalpli kurabiye. Ama kurabiye verdi yüz seksen milyar. Hadi bay. Arkadaşlar az önce yine kurabiye geldi ama tam tıkladığım yerin üstüne çıktığı için Frenzy geldi, yani yedi kat. Şu an neden portal almadın dediğinizi duyar gibiyim. Frenzy geldiği için dediğinizi duyar gibiyim ama üç buçuk trilyon biriktirmeye çalışıyorum. Neden? Çünkü bir upgrade satın alacağım. Yeni bir altın kurabiye geldi ve bir an klik Frenzy geldi sandım la. Şu an on bin kat arttı çünkü arkadaşlar yüz on tane şey vardı. Klik. Anladım ben bunların olayını. Eğer bir tane varsa yüzde on geliyor. Şimdi anladım. Neyse hadi ben kaydı kapadım. Evet şu an yeni bir kalp geldi. Dokundum. üç yüz milyar kurabiye mi? Vay be. Arkadaşlar şu an başlattım. Şunu da bastım. Aa geldi. Aa duy anladım. Cookie chain'di. Duy ya. yedi yüz yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. yedi milyon yedi yüz yetmiş yedi bin. yetmiş yedi milyon yedi yüz yetmiş yedi bin. yedi yüz yetmiş yedi milyon yedi yüz yetmiş yedi bin. yedi milyar yedi yüz yetmiş yedi bin. İşte milyon. yetmiş yedi milyar yedi yüz yetmiş. Evet, bile bile bile. Artık siz çevirin yani. Toplamda sekiz yüz altmış dört milyar kazanmış. Ana duy lan duy. Duy. Bizim şuradan bakın beklediğim şey bu. Bu ne işe yarayacak derseniz bakın altı yüz kırk.
Şimdiki hedefim ya bu ya da bu. Dur. Şu ne kadar istiyor? Ya da ne kadar kazandırmış? Bize yüz yirmi bir milyon. Sen ne kadar kazandın küçük olan? Tamam, shipment alıyoruz. Eğer para yetmezse video sonuna portal alacağım. Ya da Alchemy Lab almalıyız. Çünkü şu an Alchemy Lab'ler kaç kazandırıyor desin? yirmi milyon. O zaman hadi bak. Evet arkadaşlar, şu an altın kurabiye geldi. Hemen aldım. Çarpı yedi, hemen kaydı kapan. Arkadaşlar yeni bir şey geldi. Bu ne? Bankanın şeysi yani altı kat. Hadi ben kaçtım. Evet, toglak diyor. Kesinlikle yalan. Bak ne demiştim, yalan. Evet arkadaşlar, help geldi. Click Frenzy. <laughs> Ya biraz fazla çıldıydım. <laughs> Ve Click Frenzy bitmişti. Gittiği yerde beni kaybetmişti. Şu an yine help geldi. Heh, tamam. İlgisi yokmuş. Bir an yine mi çarpı yedi yüz yetmiş yedi geldi dedim. Arkadaşlar şu an son iki dakikaya geldik ve altın kurabiye geldi yani. Kalpli kurabiye, neyse ben şu an birazdan videoyu bitireceğim. on iki kırk iki geçe yani bir saat boyunca oynamış olacağım. Gerçekten sizin için on beş dakika oluyor. Benim için bir saat oluyor. Yani siz dört, her bir dakikada dört dakika izliyorsunuz. Mu? Öyle bir şey sanırım. Matematiğim yetmedi. Neyse. Ay sırtım ağrıdı ya. Video bitse de şuraya azıcık bir uzansam. Böyle arkadaşlar az önceki upgrade yaptım ve oha, üretime bak. Üretim iki katına çıkardık ve yavaş yavaş bir milyar üretime geldik. Eskiden bir milyar toplam kazancımız vardı. Şimdi saniyede bir milyar üretiyoruz resmen. Aga be. <laughs> Saniyede bir milyon ürettiğim günlerime döndüm. <laughs> Daha üçüncü saatteydim. <laughs> Şu an onuncu. <laughs> Deleyeceğim, deleyeceğim. Yuhu, deleyeceğim. Birazdan video bitecek, bitecek. Yahoo! <laughs> Şu an altın kurabiyeyi ise bırakmayabilirim de.
Altın kurabiye gelmedi. Hadi bye.